Evet, Kayserililerin ekmek zammına ilişkin tepkileri böyle sevgili seyirciler. Ancak İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Sebati Ataman'a göre vatandaşı çok daha zor günler bekliyor. Temmuz'da çalışan ve emekli yapılacak zamma ilişkin ekibimiz kendisine mikrofon uzattı. Sebati Ataman yüzde yetmiş enflasyonun olduğu ülkede yüzde kırk zam yapmak çare değil dedi.
TÜİK verileri olmasına rağmen e, sözleşmeden kaynaklanan yüzde yedi ile birlikte şu anda zaten yüzde kırkı bulmuş durumda. Yüzde kırkın üzerinde bir zam yapılacağı görüşülüyor. Ama yüzde kırkın üzerinde yapılacak bir zamın ne kadar etkili olacak? O da çok enteresan.
İşçinin, memurun, emeklinin gözü kulağı bugünkü kabine toplantısına çevrildi. Kritik başlıkların ele alınacağı toplantıda en önemli gündem maddesini asgari ücret artışı, memur ve emekli maaşlarına yapılacak zam çalışmaları oluşturacak. Görüşme öncesinde İYİ Parti cephesinden açıklama geldi. Kayseri İl Başkanı Sebati Ataman yüzde kırklık zammın yeterli gelmeyeceği görüşünde.
Asgari ücrete verilen zamdan sonra iğneden ipliğe diye tabir edeceğimiz her şeye inanılmaz zamlar geldi. Bugün dört bin iki yüz elli liralar civarında olan asgari ücrete baktığınız zaman e, Ocak ayından bugüne kadar ki geçen sürede zaten vermiş oldukları zamı ilk bir ayda geri almış oldular. E, yapılacak zamların e, ilaç olacağını düşünmüyoruz. E, TÜİK'in verdiği rakamlara bile göre bile yüzde yetmiş enflasyon olan ülkede yüzde otuz beşler, yüzde kırklar eğer zam verilecekse bir çare olacağını da görmüyorum ben. Mart ayından bu yana şekere yüzde altmış yedi zam geldi. Bugün Türk Şeker'in elli kiloluk fiyatları marketlerde beş yüz elli liradan, Türk Şeker'inki beş yüz elli liradan satılmaya başladı. Una bakıyorsunuz, baklavalık un sekiz yüz elli dokuz yüz liraya gelmiş. Normal un, ekmeklik un dediğimiz beş yüz elli altı yüz liraya gelmiş torbası. Ee, doğalgaza yüzde otuz zam geldi, elektriğe zam geldi. Baktığınızda işte benzini görüyorsunuz, mazotu görüyorsunuz, otuz liranın üzerine çıktı. Ee, bugün Kayseri'de ekmek üç buçuk lira oldu.
Ataman halkı daha zor günlerin beklediğini savundu.
Eskiden e, konuşurken ne derdik? İşte zengin var, orta halli var, e, dar gelirli var diyorduk. Şimdi zengin var, fakir var. Orta gelirli diye bir olay da kalmadı. Her geçen günde kötüye doğru gidiyoruz. Ee, onun için bu asgari ücrete e, ya da emekli ve memurlara verecek